Of ya, ben video çekmek istiyorum. Ne? Video mu çekmek istiyorsun? Hı? Panda? Evet. Hı, arkadaşlar video çekeceğiz. Hele biz ne yaptığımızı gösterelim mi? Nasıl yapıyoruz videoları? Evet ya, hadi. İlk önce Loya, anne, haydi. Ne oldu, ne oldu? Hı? Hmm, biz video çekecekmiş de panda. Hı, tamam. Gelsin. Hı, tamam. Loya, anne. Geldim, geldim. Hı. Ne oldu ya? Ne oluyor? Ee, Niloya panda ya. Panda video çekmek istiyormuş da. Hmm, evet da. Hı hı. Yani. Hmm, o zaman video çeksin. Değil mi? Hmm, tamam anne. Hadi başlayalım.
The boy's a liar, he doesn't see ya. You're not looking at me, boy. The boy's a liar, the boy's a liar, he doesn't see ya. You're not looking at me, boy. Good enough, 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 good enough. The boy's a liar, he doesn't see ya. You're not looking.
Oh be, bitti. Hadi video çekelim. Çok meraklıyım. Kaç görüntülen, kaç like, like gelecek. Hadi başlat Niloya anne. <laughs> Tamam kızlar, başlatıyorum. Başlattım. Dın dın dın.